Selamun aleyküm. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok şükür iyiyim arkadaşlar. Daha doğrusu iyi olmaya çalışıyorum. İyiyim diyelim, iyi olalım. Arkadaşlar bugün e, midem ve sırtım ağrıyor yine niyeyse. Bende de bu sırt ağrısı geçmek bilmedi. Yiğitan da arkama ağlıyor bu arada. Tamam. Senin arkana mı ağlıyor mu? Kapıyı aç da çıksın dayısı. Anneannesi nerede de? Canlar bugün biz e, neler yapacağız diye soracak, soracak olursanız bugün günlerden perşembe, annemle birlikte kahvaltılık sos yapacaktık bugün ama bugün benim dersim vardı. Ben erken biter sanıyordum. Ehliyet sınavına yazıldım biliyorsunuz. O da bitmedi. O yüzden çok geç gelmek zorunda kaldım eve. Saat bayağı bire yakındı canlar ders bittiğinde. Ders bitti. Ondan sonra da pazardan ihtiyaçlarımızı aldık. Alışverişimizi yaptık. Ondan sonra da eve geldik derken şöyle görüyorsunuz buraları. Oraya da çorap atmışlar. Buradakiler ne Fatoş diye soracak olursanız burada şöyle e, bir kasa Bursa domatesi var arkadaşlar. Kahvaltılık sos yapacağımız için Bursa domatesi almak istedim. Çünkü normal bahçe domatesiyle çok aşırı sulu oluyor. O da çekmiyor. Şöyle burada da salçalık biberim var. Salçalık biberin de arkadaşlar çoğu yerde kilosu e, yirmi beş otuz öyleydi ama ben e, yirmi T L'ye aldım. Şöyle göstereyim sizlere. Şunlar da güneşin alnında biraz pörüşmüş. Adam dedi içinde çürük falan çıkmaz diye kilo hesabı aldım ama bilmiyorum, bakalım bakalım. E, temizledikten sonra belli olacak. Bunların hepsini arkadaşlar annemle birlikte yıkayacağız. Ondan sonra da akşam ayıtlayacağız Yiğitan uyuduktan sonra. Şu an hiçbir şekilde bunlarla uğraşma şeyimiz, zamanımız yok. Yiğitan durmuyor çünkü, şöyle göstereyim onu da sizlere. Şu malzemelerimizi göstereyim. Bunlar da arkadaşlar bahçemizden topladık. Şöyle bir sürü biber, kırmızı biber, yeşil biber hepsini bu şekilde topladık ama bu biber bayağı çok arkadaşlar. Birazını anneannemlerin bahçesinden getirdik, birazını kendi bahçemizden topladık. Hepsini güzelce çekeceğiz ama bunun hepsini kahvaltılığa katmazdık galiba. Çünkü bu çok fazla. O zaman da full biber tadı gelir yani. Bibersi bibersi olur. Bir de geçen videomda da yazmışlar bana melemen sosu yaptığımızda. Fatoş işte biberi çok kattınız, domates az olduğunun, sizin köydekileri hep öyle yapıyor diye. Arkadaşlar zevk meselesi bu. İsteyen istediği gibi yapıyor yani. Kimse kimsenin yaptığını ettiğine bir şey diyemez. Herkes nasıl istiyorsa öyle yapıyor. Demek ki bazı insanlar çok biberli seviyor, bazı insanlar az biberli seviyor. Ben mesela biberi az, domatesi çok olduğunu severim ama annemler de ikisi de aynı eşit kıvamda olduğumu seviyormuş. Yengem mesela biberi çok olduğumu daha çok seviyormuş. Herkesin farklı bir şeysi var. Şöyle Yiğit'i göstereyim bir de sizlere. Annem.
Gel möylere bakalım gel. Hadi Yiğit. Dayıyla seni möylere götürüyorum gel. Tut elimi. Hadi sen git, möyler neredeymiş bir göster bana. Hadi git önden. Hani annem mö nerede?
Böyle burada.
Canlar e, Yiğithan da böyle anneannesinin evinde güzel güzel vakit geçiriyor pamuğum benim. Dur anneciğim tamam.
Burada arkadaşlar dedik. Oldum arkadaşlar dedik. Bıktım arkadaşlar dedik.
Hani mö yok. Anne möler nereye gitmiş Yiğithan?
Böyle karşıdalar.
Üstünü de batırmış pamuğum benim. Bu arada arkadaşlar mandıranın oraya e, babam bir işler için uğraşıyordu. Onlar da olmadı galiba. O yüzden yine bir müddet e, buradalar. Ama inşallah oranın işleri biterse artık e, bu mandıra da oraya gidecek. Tamam gel çıkalım. Küçük tanaları göstereyim sana gel. Küçük möğleri göstereyim gel. Tana deyince de kızıyorlar bana. Tana neymiş? Tana diye bir şey yok. Dana o diye. Bizim burada arkadaşlar küçüklere küçük tana buzağı yani. Öyle diyoruz biz.
Bana işte.
<laughs> Hadi git bakalım.
İnek inek işte. Anne.
Korkuyor mu? Korkuyorum değil hadi. Korktun mu? Gel. Gidelim eve gel. Hadi gidelim Muzoş'um, korkuyormuş. İçeri geldim, şöyle sizlere de bunları göstermek istedim. Arkadaşlar salatalık turşular niyeyse böyle olmuş. Sizlerin de bir fikri varsa bana yazar mısınız? Kornişon turşuların hepsi böyle yani. Hani desem ki kapakları bozuk. Kapakları attı o yüzden böyle oldu. Ee, hepsinin kapağı bozuk. Çünkü hepsi böyle olmuş arkadaşlar. Biri değil. Hepsinin rengi bu şekilde bulanmış. Geçen sene aynı tarifle aynı turşuları yapmıştım ama böyle olmamıştı. İlk defa böyle e, ilk defa böyle bir şey başıma geldi. Yani ilk defa görüyorum böyle. Bir de geçen gün kendi yaptığım turşuyu gördüm ama o bozulduğu için öyle olmuşmuş. Ama bunun kapağı da açılacak sanki. Bakar mısınız? Fıs diye ses geliyor. Bir de arkadaşlar şöyle altlarını hep görüyorsunuz. Bu şekilde taşmış buralara. Her <coughs> her yeri batırmış, hem de çok aşırı derecede asitli kokuyor. Yani öyle böyle değil. Bildiğiniz arkadaşlar her yer asit kokuyor. Turşu asidi. Genzimi yaktı şu an tek konuşurken sizlere. Ne hale geldim inanın. Burnumu da acıttı. Şöyle burada da e, güveçlerimizi falan hep buraya koydum ama beni en çok üzen bunlar oldu yani. Bunları şimdi buradan tertemiz e, alacağım, kaldıracağım arkadaşlar. Tekrardan e, babamın yeni yaptığı yere götüreceğim. Baksanıza ne hale getirmiş.
Hem dolaba da zarar vermiştir. Zaten e, dolabın altında geç birazcık problem vardı ama şimdi iyice problem olmuştur. İyice şişirmiştir dolabın altını. Anam Yiğitan'ın şam, e, kremini de burada unutmuşum, şey sabununu. Artık banyo yaptırırsam bununla yaptırayım canlar. Bu şekilde buranın hali böyle olmuş. Sizlere de bunu göstermek istedim. Detaylı göstereyim şöyle. Anam kameram silinecek olduğundan netleştirince bir farklı renk oldu. Bir de şöyle diğer hazırladığımız malzemeleri göstereyim. Bu da canlar e, sarımsak. Söylemiş olduğum gibi bugün kahvaltılık sos yapacaktık. O yüzden e, sarımsak ıslatmış annem ama maalesef yapamadık. Artık yarına. Buralar hep e, batık arkadaşlar. Buraları falan temizleyeceğim. Şöyle mutfağımın bir de dağınık halini göstereyim sizlere. Gerçekten e, mutfağı tek elle kullanmanın veya iki üç kişi birden kullanılmasının çok farkı varmış arkadaşlar. Mesela benim evimde mutfağım sadece tek el, yani ben kullanıyorum. Dağınık da olsa farkındayım, toplu da olsa farkındayım, toparlıyorum, dağıtıyorum, hani kendim yapıyorum. Kesinlikle şikayetleme maksadına, niyetine söylemiyorum ama annem ev kalabalık olduğu için, bir de mesela herkes farklı farklı saatlerde yemek yediği için ister istemez mutfağı derli toplu bulmak çok nadir. Çok yani <laughs> nadir. Çünkü abim geliyor farklı saatte yemek yiyor, babam geliyor farklı saatte yemek yiyor, kardeşim geliyor farklı saatte yemek yiyor. Biraz önce dedem geldi, onun karnını doyurduk, gönderdik. Babam işim var belediyede dedi, gelemedi o yemeğe. Ee, dedem gitti, yarım saat sonra babam geldi. O yemeğini yedi arkadaşlar. O da sofraya kaldırdım, o gitti. Bu sefer de Muammer ben acıktım yemek hazırla dedi. Ona da farklı bir yemek. O bir de arkadaşlar normal sıradan yemekleri de yemiyor. Hep e, yemek seçiyor. Melemen yaptı da onu yiyeceğim de artık onu yaptım. Bu şekilde işte canlar buranın hali de. Böyle şimdi buraları tertemiz temizleyeceğim, toplayacağım. Yiğitan, buralar niye dağıttın yine annem? Niye hep buraları dağıttın arkadaşlar? Dolabın çekmecesini açmış kileri. Ondan sonra orada ne var ne yok her şeyi çıkarmış. Hep her şeyi dağıtıyor bu oğlan. Kapıyı aç hadi. Aç kapıyı. Aç. Aha bunlardan mı dağıttın? Annem arkadaşlar biz dersteydik bugün. Evleri güzelce toparlamış ama görüyorsunuz. Muammer gelir gelmez yattı. Ondan sonra Yiğitan'la Muzoş'ta, Muzoş'u da okuldan aldık geldik annemle birlikte. Muzoş'la Yiğit de bir, e, bir bazada yattı. O yüzden aynı hiç toparlanmamış gibi oldu buralar. Bir de şöyle e, Yiğit'in yastıkları falan da yere atmış. Bu arada arkadaşlar ben böyle video çekerken evin halini gösterirken bana e, yorumlarda yazanlar olmuş işte bıktık yeter artık sürekli koltuk mobilya gösterip durma.
Çekme diye. Bilmiyorum ne çeksem ne yapsam şaşırıyorum bazen. Arkadaşlar tekrardan şöyle sizlerin karşısına geldim. Hem sizlere biraz sohbet edeyim hem de bugün sizlere burada söyleyeceğim önemli şeyler var. Yani önemli şeyler dediğim bence kendimce haklı olarak gördüğüm. Arkadaşlar bunu sizlere buradan baştan söylüyorum. Benim konuşmamdan sıkılan, beni izlemek istemeyen varsa kanalımdan lütfen gitsin. Yani kanalımdan lütfen gitsin, izlemesin. Ben kimseye burada kendimi zorla izlettirmiyorum ya da kimseye gelin de beni izleyin, ne olur beni izleyin, şöyle yapın böyle yapın diye yalvarmıyorum. Allah razı olsun, burada beni seven de var, sevmeyen de var. Birçok sayıda arkadaşlar bana burada yorum geliyor. İşte başta yorumlara şey yazıyorlar hep. İşte kimsenin yorumunu takma, kimsenin yorumuna bakma. Arkadaşlar yorum ayrı bir şey. Yani mesela bir şeyi beğenmezsin dersin. İşte Fatoş hani şu olmamış ablam, böyle yap, şöyle yap, şöyle değiştir, böyle değiştir diye söylersin ama bunu farklı boyutlara taşıyorlar insanlar. E, biliyorsunuz ki arkadaşlar ben bu kanalı sizlere neler yaptığımı paylaşmak için e, açtım. Eşim işte gurbete gittiğini de paylaşacağım. Gurbetten geldiğini de paylaşacağım. Gezmeye tozmaya gittiğimi de, yemek hazırladığımı da, kışlık hazırlığı yaptığımı da, ne yaptım ne ettim herkese her şeyi paylaşıyorum arkadaşlar. Burada sizlere her şeyimi bildiriyorum. E, tamam ben size her şeyi söylüyorum. Alttan alıyorum. Kimsenin kalbini kırmıyorum. Kimseye kötü bir şekilde bir şey söylemiyorum diye. E, ağzım dilim yok değil benim de. Benim de ağzım dilim, benim de bir sabrım, benim de bir insanlığım ya, var yani. E, iki gündür falan arkadaşlar YouTube'a video çekmiyorum biliyorsunuz ki. Takip edenler biliyordur zaten. Çünkü Instagram'dan bile mesaj atan oldu. Fatoş'um hani çok alışmıştık her gün video çekmene. Bugün neden video atmadın diye. İki gündür arkadaşlar canım inanılmaz derecede sıkkındı. Moralim bozuktu. Bu konu hakkında da sizlere konuşacağım. Neden canı sıkkın, neye moralim bozuk ders, derseniz gerçekten arkadaşlar video çekme isteğim, hevesim kaçıyor. Böyle oldu mu ben aşırı derecede sinir oluyorum. Gerçekten bir insanın özel hayatına dil uzatmak, bir insanın hakkında hiç bilmeden iftira atmak o kadar kolay olmuş ki. İnsanların gerçekten hiçbir şekilde hiçbirinin Allah'tan da korkusu yok, utanması da yok, dini de imanı da hiçbir şey yok ya. Ben anlayamıyorum. Ben bazen vallahi diyorum bak burada video çektim. Tamam video çekiyorum. Ben buradan gelir elde ediyorum. Evime de eşime de destek de bulunmaya çalışıyorum ama siz benim her şeyime bu, bu tarz yorumlar yapamazsınız. Kimse yapamaz. Kimse kimsenin hakkında bu tarz şeyler. Ben sinirlenince de suçlu ben oluyorum arkadaşlar. Ee, birkaç gün, bir hafta falan oldu Kazım geleli, e, gideri. Daha doğrusu bir hafta falan olacak arkadaşlar. E, bugün günlerden işte Perşembe, Pazar günü tam bir haftayı dolduracak. Pazar günü Kazım buraya gel demiştim. Hani sizlere videomda bahsetmiştim. E, eşinden, aman eşi demiştim. Arkadaşıyla birlikte arkadaşının özel sebebinden dolayı gel, geldiler diye Instagram'dan bana mesaj atan olmuş. İşte sen salaksın. İşte sen ee, Eşin seni aldatıyor, sen bunun farkında değilsin. Gerçekten gecenin bir vakti arkadaş için geldiğine inandın mı? İşte klasik erkek yalanı bu diye. Kimisi yazmış işte Fatoş'um sen çok safsın, salaksın, kocanın her dediğine inanıyorsun. Biri yazmış arkadaşlar oradan işte Kazım sekizinci dakikada gözlerini dalarak bakıyor, işte kesin e, bu işin içinde bir iş var, bence araştır derim. Bu yorumların hepsini buraya bırakacağım arkadaşlar. Buraya, şuraya, hangi nerelere denk getirsem kesinlikle unutmadan bunları bırakacağım. E, Allah razı olsun arkadaşlar. Ben eşim eşimi savunmak için veya onu övmek için demiyorum. E, tam beş beşinci seneye döndük. beş senedir falan evlilik. Daha öncesinde de dört senelik de bir sevgililik dönemi geçirdik. Yani biz iki bin on sekizde bu yana birlikteyiz. iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş, iki bin yirmi beş bitmek üzere arkadaşlar neredeyse. Ee, bu zamana kadar beraberdik biz. Çok şükür e, hiçbir zaman öyle bir şeyini görmedim. Ne olursa olsun benim ona güvenim sonsuz. Rabbim inşallah büyük konuşturmasın. Kimsenin başına da böyle bir şey vermesin. Kimseye de böyle bir şey yaşatmasın. Bunu Kazım'a söyledim. İşte sen böyle yapıyor musun, şöyle yapıyor musun? Hani yorumlarda böyle diyorlar diye. Biz bu konu yüzünden tartıştık arkadaşlar. İşte hani dedi bana niye böyle söylüyorsun? Hani bilmiyorsun benim yapmayacağım. Dillendirme bile, sil, engelle, işte video çekme, kapat kanalını. Ne gerek var işte kafaya takma falan. Bu konu hakkında arkadaşlar bizim aramızda tatsızlık çıktı ister istemez. Gerçekten burada insanların her söylediğini kafana taksan, her söylediğini umursasan, sinirlensen, her söylediğine bir şey söylesen inan geçimin bile bozulur. İnsanlar burada ne geçimi biliyorlar, ne utanma biliyorlar, ne arlama biliyorlar. Bazıları tamam iyi niyetiyle yapıyor, bazıları ama gerçekten çok kötü niyetiyle yapıyor arkadaşlar. Allah razı olsun, burada sevip beni takip eden, güzel yorum yapan o kadar iyi insanlar var ki. Allah'ım bin kere razı olsun, bana destek olup işte sen başarırsın, sen yaparsın, sen edersin, sen her şeyin üstesinden gelirsin, işte şöyle yaparsın, böyle yaparsın diye iyi gelen yorumlar da var ama bu tarz kötü gelen yorumlar da var ve bu, ben bunları hiçbir şekilde kaldıramıyorum. Bunlar bana böyle yazdığı sürece hepiniz cevabınızı alacak, susacaksınız. Zaten susuyordum, hiçbir şekilde bir şey söylemiyordum sizlere ama inanın çok canım sıkıldı. Özellikle bu bizim ailevi ilişkimize yansıyınca iyice sinir oldum ben. Bir de arkadaşlar e, dün biri e, yorum yapmış bana. Yine böyle yorumları geziyorum. Yorumları falan onaylıyorum. Hani yorumlara beğeni atıyorum. Cevap vermeye çalışıyorum. Birinin kanalında benim hakkımda bir şey yazmış ve bunu bana e, mesajda biri atmış işte Fatoş şu şu kişinin kanalında senin hakkında konuşuyorlar. İşte şöyle yazmışlar, böyle yazmışlar diye. Ee, onu da arkadaşlar buradan söylemek isterim. Daha doğrusu hiçbir şey söylemeyeceğim. Olabilir. İnsanların ağzı torba değil ki büzesin. Bir benim için değil, bir başkası için değil. Mesela arkadaşlar bir ki, başka kişilerin kanalında benim hakkımda kötü yorumlar yazılabilir.
Çünkü bir başka kişilerin de hakkında benim kanalımda kötü yorumlar yazılıyor. Onun orada onaylanıp paylaşılması ya da onaylı mı onaylı değil mi onu da bilmiyorum. Orada paylaşılması, orada kalması, bekletilmesi. E, belki e, bahsettiğim kişiyi hepiniz çok da iyi biliyorsunuzdur. Sadece isim kullanmayacağım arkadaşlar. Çünkü rahatsız olduklarını söylediler bana önceden. O yüzden kimsenin ismini geçirmiyorum burada. E, belki işi vardır, belki müsait değildir, e, belki gözünden kaçmıştır, belki dikkatini verememiştir, yani görmemiştir diyeyim. Çünkü biz e, biz hepimiz insanız arkadaşlar. Benim kanalıma da söylediğim gibi bazen kötü yorumlar geliyor. Ben bilmeden, inanın farkında olmadan onaylıyorum. Nasıl onaylıyorsun derseniz, başta mesela beni överek başlıyor. İşte Fatoş'um şöyle iyisin, böyle iyisin, şöyle böyle uzun bir mesaj atıyor ama sonunda bir başkasını kötülüyor. Ve ben bazı mesajlar çok uzun olduğunda sonuna kadar okumaya unutup başında mesela hani güzel yorum yaptı diye sonra cevap yazarken şey yaparım diye onaylıyorum. Bir bakıyorum kötü yorum. Söylemiş olduğum gibi başka kişinin kanalında da benim adım geçtiyse belki farkına varmamıştır. Belki müsait değildir. Belki misafirliktedir. Ee, belki fark yani görmemiştir bile yorumu. Hani hemen kötü niyetle düşünmenin, kötülük e, düşünmenin ya da iki tarafı birbirine düşürmenin ya da bak bak şu seni şöyle kötülüyor, böyle kötülüyor, senin hakkında şöyle söylettiriyor, böyle söylettiriyor. Instagram'dan da yazanlar <laughs> olmuş ya arkadaşlar. Olabilir. İnsanların hani burada yorum yapanlardan için söylüyorum. İnsan yorum yapanların ağzı torba değil. Beni sevmek zorunda değil hiç kimse. Beni bana saygı duymak zorunda zorundalar ama duymuyorlarsa da yapabileceğim bir şey yok. Gel annem, kapıyı aç da gel. Hadi gel, kapıyı aç da gel annem. Söylemiş olduğum gibi beni sevmek zorunda değiller. Beni savunmak zorunda değiller. Belki onlara göre ben kötü biriyimdir. Yorumu da girdim okudum arkadaşlar. Olabilir, yazılmış yani, yapılmış. Burada her şey söylendiği için kimseye bir şey söyleyemem. Bir şey diyemem. Herkesin kararına da görüşüne de saygı duyuyorum.
Baba, baba, anne.
Gel. Gel annem. Gel annem. Yani anlayacağınız bu arkadaşlar. Bunu da böyle söylemek istedim. Sadece bildirmek istedim. Ben herkesin her şeyin farkında olduğu gibi ben de zaten her şeyi görüyorum, her şeyi biliyorum, her şeyin farkındayım. Çıkıp da burada kimseye yalan söylemeye, yaptığı şeyi yapmıyormuş gibi göstermeye gerek de yok arkadaşlar. Diyorum ama gördüm ama hani e, söylemiş olduğum gibi belki kimsenin niyeti burada kimseyi kötülemek değildir. Yani ben öyle düşünüyorum. Olabilir, herkes herkesin hakkında iyi düşünmek, iyi yorum yapmak zorunda değil ama hani olmasa daha iyi ama işte insanlar her şeyi söylüyor. De- demiş olduğum gibi arkadaşlar, hani bunlar falan söyledikleri ufak tefek şeyler. E, insanların burada gerçekten namusuna, aile ortamına, e, çoluğuna çocuğuna varana kadar laf yapılıyor. Beni mesela bir süre taktılar işte Yiğitan'a iyi annelik yapamadığıma taktılar. Bir süre işte e, Saçma sapan sebeplere taktılar. Burada her şey hakkında her şeyi söylüyorlar. Olsun bakalım, yapacak bir şey yok. Gel annem. Olan olmuş, biten bitmiş arkadaşlar. Kimse için e, bu ufak tefek şeyler için kimsenin kalbini kırmaya, kimseye laf söylemeye, kimseye hakaret etmeye gerek yok. Siz bana e, işte o seni kötülüyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor dediğinizde o gerçekten beni kötülüyor anlamına gelmiyor. Çıkıp da mesela e, kendisine bir kötü söz söyler, bana karşı ismimi vere vere e, hakaret eder, bir bir şey söyler. O zaman dersiniz haklısınız yani seni kötülüyor ama ona o tarz bir yorum gelmiş, o da farkında bile olmamış. Olmamıştır yani, olsa ben paylaşacağını düşünmüyorum. Yani bilmiyorum, ben öyle düşünüyorum arkadaşlar. Ki olan olmuş, biten bitmiş artık, yapacak bir şey yok. Bu konuyu da keşke hiç e, uzatmasaydım ama söylemiş oldum, merak edip de bana yorum yapıyorlar, bana kızıyorlar işte, ya da kızma dedim hani bana söylüyor işte şöyle şöyle oldu, böyle böyle oldu diye. Söylemiş olduğum gibi arkadaşlar, herkes her şeyi söylediği için yapacak bir şey yok. Ama sadece bu aldatma konusuna çok sinir oldum. Ee, böyle şeyler arkadaşlar düşünmeyin de, aklınızdan geçirmeyin de ve kimseye bu tarz şeyler yazmayın bile. Ne kadar kötü bir şey olduğunu inanın e, kadın olarak hepiniz biliyorsunuzdur. Hayır, dövüşmeyin onun için, bırak Muzoş. Yiğit de Muzoş da biraz tartışma modundalar arkadaşlar bugün yine. Rabbim herkesin e, kalbine göre versin, gönlüne göre versin, herkesi ıslah etsin. Ne diyeyim arkadaşlar, e, diyecek başka bir söz bulamıyorum. Her şeyin hakkında hayırlısı olsun ama e, ben Kazım'ın öyle bir şey yaptığını veya yapabileceğini düşünmüyorum.
Anne.
İnşallah da yapmaz hiçbir zaman. Büyük konuşmak da istemiyorum.
Hayır.
O zaman videomuzun devamında görüşürüz canlar. Şöyle turşularımızı hep buraya getirip yerleştirmeye başladım arkadaşlar. Biliyorsunuz burayı sizlere göstermiştim şöyle. Buranın üstüne yerleştiriyorum hep. Hepsini buraya ayarlayacağım arkadaşlar ama çoğu turşunun böyle olmuş, söylemiş olduğum gibi salatalıkların hepsi böyle. Biberlerin de birkaç tanesi böyle olmuş. Şöyle göstereyim onu da sizlere. Şu mesela bu seneki gerçekten kabaklar arkadaşlar hiç iyi değilmiş. O yüzden birkaç tanesine böyle zarar vermiş. Yiğitan da burada. O da üstünü başını hep batırıyor. <laughs> Pamuğum benim. Bu turşuların bence e, kış boyu dayanmasının mümkünatı yok. Sanmıyorum dayanacağını. Anneme söyleyin bari çoğunu şimdi açsınlar yesinler. Şimdi de arkadaşlar turşu sezonu olmadığı için sanmıyorum yenileceğini. Bilmiyorum artık ne yaparlar ne ederler. Şurada da diğer turşular var. Bunların üstü de şöyle olmuş arkadaşlar, görüyorsunuz. İki tanesinin. Bu küçük olanların biri benim de ama üstü öyle olmuş niyeyse. Onu artık yerken atarız. Gerisini yemeye devam ederiz canlar. Böyle bir şekilde ayarlayacağız artık. İnşallah bu arada arkadaşlar videomu buraya kadar izlemişsinizdir. Tabii ki izlemek isteyenler izler. Yani benim bu söylediğimi duyanlar muhtemelen buraya kadar izlemişlerdir. İnşallah beni yanlış anlamazsınız. Söylediklerimi de yanlış anlamazsınız. Bilmiyorum arkadaşlar, ben böyle şeylere cevap vermeden duramıyorum. Cevap vermeden sessiz kalıp geçemiyorum yani.
Orada hala çekmeye devam edeceğim. Çoğu kısmı da orada. Babam da orada uğraşıyor arkadaşlar. Oraya kümes yapılacak. Onun malzemelerini getiriyor. Biz de şöyle Muzoşum'la birlikte çekiyoruz. Yiğit de burada geziniyor buralarda. Babam gibi bal falan almışlarmışmış. Onun petekleri de orada. Böyle işte canlar. O zaman arkadaşlar e, hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Umarım beni sıkılmadan izlersiniz. İyi ki varsınız. Desteklerinizden dolayı hepinize teşekkür ederim. Beni sakın yanlış anlamayın arkadaşlar. Bu söylediğim kelimelerin hepsini e, çoğu konuşmuyorum. Yani sizlere de söylemiyorum. Benim kalbimi kıranlara söylüyorum yani. Ver anneciğim onu. O zaman hoşça kalın canlar.